Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve de güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Bugün böyle biraz rahat oturdum. Niye öyle oldu bilmiyorum. <laughs> Bugünkü videomuzun konusu oyunu bırakıyorum gençler. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Önemli olan o güzel şeyi tadında bırakmaktır. Yani bokunu çıkartmadan tadında bırakacaksın. O ömür boyu tadı damağında kalacak gençler. Whiteout Survival'da da öyle oldu. Aşağı yukarı ben kaç gündür oynuyorum abi? Kaç aydır daha doğrusu. Bakalım. Yani üç yüz altmış beşin üstüne doksan iki daha ekleyin. O kadar gündür oynuyorum işte. Ya on beş on altı aydır oynuyorum ben bu oyunu. Ama artık yavaştan ya sürendi, o heyecanı, o şey kalmadı. Sürekli oyuna girdiğinizde aynı şeyleri yapıyorsunuz. Mesela sabah giriyorsun, günlük görevleri yapıyorsun. Askere basacaktı, askerleri basıyorsun, hayvanları gönderiyorsun. Etkinlikte bir şey yapmıyorum abi, ben açık konuşayım yani. Etkinlikte girip puan kassan ne olacak, kasmasan ne olacak? altmış dokuzuncu eyalette olduğumuz için herhangi bir rekabet söz konusu değil. Keza dökümhaneye giriyorum. Dökümhanede aynı şeyleri yapıyorum. İttifakımız zaten dağıldı gitti. Herkes bir tarafa gitti. Kalan arkadaşlar da bir şeyler yapmaya çalışıyor ama olmuyor abi. Ama tüm bunlar bir sebep değil. Yani oyuna yeni başlamış olsam da durum bu şekilde olsaydı ben zaten oyuna yeni başladığımda da bizim ittifakımız, Türk İttifakı bundan biraz daha da yoğun olsa da yine de güçsüzdük ama heyecanla oynuyorduk çünkü ilk başlamıştık. Gece yarısına kadar hiç durmadan oynuyordum ben. Sabah kalkıyordum, hemen yapıyordum, bir şeyler yapıyordum. Yani asıl sebep baydı abi, artık artık yeter yani. Kendi adıma konuşuyorum bunu. Oyun, oyunla ilgili şunu fark ettim. Bu tarz yani sosyal ortamlarda olsun, sosyal internet üzerindeki sosyal ortamlarda olsun, sosyal medyada bu tarz çok çoklu oyunculu ortamlarda ya birçok kişi o düzeyi bozar. Küfür eder, kızlara sarkıntılık yapar. Ne bileyim, büyüğünü bilmez, küçüğünü bilmez konuşur. İşlerinden pişler çıkar. Bu oyunda var mı? Var. Ama ben kendi adıma konuşayım. Çok değerli değerli insanlar tanıdım. Hepsi saygılı, konuşmasını bilen, bilen, ne bileyim, iyi insanlar tanıdım abi oyunda. O beni biraz şaşırttı. Ama hepsinden hepsinden öte ne var biliyor musunuz gençler? Bunu kendi içimde samimiyetle söylüyorum. Yani kırk yaşındayım. Samimiyetle söylüyorum. Ben sizleri tanıdım bu oyun sayesinde. Çok değerli değerli arkadaşları sa-, e, tanıdım. Hepinizin ismini tek tek sayamam. Çünkü B on iki kullanıyorum. Unutkanlığım olduğu için. <laughs> Ama siz hepiniz ya hepiniz dobra dobra harbi delikanlı. Kızlar için de bunu söylüyorum. Yani delikanlı sadece erkekler için değil, delikanlı mert insanlara söylenir. Kız erkek fark etmez. Sizleri tanıdım yani.
Öyle yani gençler ya. <laughs> Ha diyebilirsiniz ki tamam, YouTube kanalım Whiteout Survivor'a temeline ot- oturtulmuş bir kanal. Birçok abonem oradan geldi. Ama şöyle de bir şey var. Bunu kesinlikle yanlış anlamayın. Ben sizleri çok seviyorum. Ama gerçeği de konuşayım. Ya sadece bir oyun, oyunun üzerine bir kanal kurulmaz. Hadi diyelim ki Koreliler, ki büyük ihtimal sonunda da öyle olacak. Çünkü e, sunucu birleştirmesi gelecek. Bu tarz online oyunlar çok oynayanlar varsa bilir. En son sunucu birleştirmesi gelir. Ondan sonra da bir şekilde oyun kapanır gider. Yeni oyun yaparlar. Kitleyi oraya çekerler. Hadi oyun kapandı diyelim. Kanal ne olacak abi? Jorto'yu çekecek. O yüzden bir oyun üzerine kanal kurulmaz. Kitlem izler izlemez diğer videoları. Artık bir şekilde onu halledeceğiz abi. YouTube olayı başka bir şey. Whiteout Survival başka bir şey. İkisi birbiriyle yürümez yani. O YouTube kanalınız varsa, oyun kanalınız. Ha çok popüler oyunlar olur. Ona bir şey diyemem ama Whiteout Survivor'da zor. O yüzden dediğim gibi gençler, her şeyi tadında bırakıyorum ve oyunu bırakıyorum. Beraberce de girip oyunu bilgisayarımdan sileceğim. Ben sizden razıydım. <laughs> Hakkınızı helal edin demeyeceğim çünkü YouTube kanalım devam edecek. Eskisi aktifliğim olur mu? Boyumdaki fıtıklar giderse elbette olur. Çünkü yanıp tutuşuyorum abi oyun oynamak için. Bir sürü oyun buldum. Ama oynayamıyorum. Öyle yani gençler. Karapaşa burada bak. <laughs> Yani V I P bile basmamışım abi. Baksana V I P dokuz bile olamamışız. V I P dokuz olduk lan. <laughs> V I P insanız abi biz. Ya oyunla ilgili bir şey demek istemiyorum. Vay işte pay to win'dir. Şudur budur. Yani mal ortada. Öyle derler ya, mal ortada. İster al ister bırak. Pazarcılar söyler ya. O yüzden siz de fazla kasmadan, ya size tavsiyem, oyunu keyif alarak oynayın. Hem, hem para kasmadan hem de vay işte ben güçlü olacağım, vay beni kestiler, vay işte ittifaklar arası savaş olacak. Birbirinize işte kin gütmeyin, şey yapmayın. Nihayetinde oyundur. Oyun ne demektir? Günlük işte hayatın verdiği sıkıntı, stres, şudur budur. Onları biraz kafamdan atayım, biraz kendime vakit ayırayım, kafayı dağıtayım demek için girdiğiniz bir aktivite abi. Bundan başkası değil. O yüzden kafa dağıtmak için gidiyorsanız kafanızı dağıtın. Ha, ben küfür ederek kafamı dağıtarım diyorsan abi git bir de dağa çık. Sağa sola küfür et yani. <laughs> Ne diyeyim? Kimsenin kalbini kırmayın. Gençler.
Şimdi abi kapat abi. Oyunlarım. Yani bunu da hep beraberce sizlerle paylaşayım gençler. Şuradan kaldır. Kaç tane varmış ki lan? Tamam. Whiteout Survival'ı kaldırdım. Ben nereye gittim? Ha, ben buradayım, tamam. İndirelim abi. Ha derseniz ki abi hiçbir Whiteout Survival videosu çekmeyeceğim. Eğer ki çok sevdiğim, hatırını sevdiğim arkadaşlar, abi şuraya canlı yayına gel. İşte beraberce toplandık, muhabbet edeceğiz. Gel canlı yayına katıl. Derseniz sizi kırmamak adına gelirim gençler. Sonuçta oyun yani. Gelirim, katılırım, oynarız. Onun dışında herhangi bir video çekmeyeceğim artık Whiteout Survival ile alakalı. Buraya kadar da burada noktayı koyacağım dostlar. Kırılanlar, gücenenler olabilir. Sonuçta Whiteout Survival videosu çeken birçok arkadaş var. Oradan da bakabilirsiniz. Eğer oyunla ilgili bilgi almak istiyorsanız. Beni seviyorsanız kanalım orada duruyor. Başka videolar var. Oradan izleyebilirsiniz. Ki izleneceğini hiç pek sanmıyorum da. Şu oyun da güzel ya. Westerland Survivor diyor ya. Westerland Survivor neymiş oğlum? Hasterland Survivor gibi bir şey oldu. Oyunum ağrımadan önce şu oyunları da hep indirmiştim. Bunları tek tek oynayacaktım şöyle. Şunu bitirdim. Brothers var ya. Nerede o bölümler? Şunlar. Bölümlerini çektim ama editleyemedim. Kısmet olmadı. Zaten izleyen de olmadı da. Ama çok güzel bir sonu varmış. Öyle yani işte Diablo izleyen olmadı. Mad Survivor, Whiteout Survivor'ın çöllüsü. Canlı yayında oynamıştım sadece. Legend of Mushroom işte biraz tuttu, biraz bıraktı. Bloodbound'u kaldıracaktım, unutmuşum. Şu korku oyunu, bunu canlı yayında oynarız diye Abdullah istemişti abi korku oyunu oynayalım diye. O yüzden satın almıştım, oynayamadım. Battlefield isteyenler vardı. Battlefield kırk iki, bunu da satın aldım. Bunu da oynayamadım. Yok, bunu satın almadım ya. Satın mı aldım? Bunu satın mı almıştım ya? Satın aldım aynen. Evet. Xbox e, Game Pass'te var mıydı? Onu tam hatırlayamadım ya. Sonrasında indirdim, oynayamadım. Lotus'u kimse sevmedi. Süpermarket Simülatör oynayacaktım. Eğer ki hastalanmasaydım. Frozen City Whiteout Survival'dan önce başlamıştım. Bunu oynuyordum. Sonra Google Play'de girdim. Bakarken bunu oynadığım için Whiteout Survivor önermişti. Bu neymiş dedim. Onu da yükledim. Aynı şirketin şeyi olduğu için. Oyunu olduğu için.
Honor of Kings oynamıştık canlı yayında. <laughs> Emre'nin atarlı giderli bir samurayı vardı. Clash of Clans'ı abi oyna demiş dediniz de tutmaz ya. Eski oyun olduğu için. Öyle yani gençler. Yorumlarınızı küfür, <laughs> küfür etmeden yorum kısmına yazın lütfen. Ben sizden razıydım gençler. Whiteout Survival'dan sayesinde sizin gibi çok çok değerli insanı tanıdım. Umarım dostluğumuz bundan sonra da devam eder. Az da olsak öz, öz alalım. Yani az da olsak öz olalım gençler. Diyeceklerim bu kadardı. Ağa gibi oturdum bak, dizimi kaldırdım böyle. <laughs> Ulan destek alıyorum böyle. Ben şimdi işten yeni geldiğim için biraz yemek yiyeceğim. Şu an saat yirmi iki. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hangi bölümde olacak bilmiyorum. Görüşürüz.